Fırat Kalkanı Harekatı başladığı gün bu daha başlangıç demiştik. Şimdi durun, daha çok şey göreceksiniz diyorum. Çünkü hala başlangıç dönemindeyiz. Henüz hızlanmadık. İslam ordusu kurulduğuna göre artık Haçlıların kafasını kaşıyacağı döneme başlamıştır. Türkiye, dünya Müslümanları adına, Türk dünyası adına, Afrika adına, Orta Doğu'da yaşayanlar adına, Atlantik'ten Pasifik kıyılarına uzanan yeryüzünün ana ekseni, Müslüman orta kuşak adına direnen, mücadele eden tek ülkedir. Türkiye, yüzyıllardır devam eden, bütün milletlere dokunan, acı ve gözyaşına boğan, onurunu ve kimliğini ezen, Batı sömürgeciliğine direnen, bu vahşiliğin gezindiği bütün iklimlere özgüven ve gurur taşıyan tek ülkedir. Türkiye, bu dik duruşu hamasetle değil, akıl sıçramasıyla yapan, sabırla ve bilgelikle yürüten, büyük yürüyüşün bütün hazırlıklarını eksiksiz planlayan, yirmi birinci yüzyıla dair bütün iddia ve hesaplarını masaya indiren ülkedir. Türkiye, bütün milletlere, bütün ülkelere çağrıdır. Türkiye, ezilen, yok sayılan, tarih dışına itilmek istenen, mağdur olan, fakirliğe mahkum edilen, vesayet altında tutulan, sömürülen, kaynakları yağmalanan, ayağa kalkması engellenen bütün milletlere, bütün ülkelere bir çağrıdır, bir mesajdır. Abbasi çökerken, hilafet çökerken, İslam ümmeti dağılırken sahneye çıkan, yüzyıllarca ümmeti toparlayan, omuz omuza tutan, tarihi dönüştürüp coğrafya inşa eden Türkler yirmi birinci yüzyılda yeniden sahne almıştır. Coğrafya dilimlere ayrılırken, ülkeler esir alınırken, İslam milletinin onuru ve değerleri ayaklar altında çiğnenirken aynı güç, aynı inisiyatif, aynı meydan okuma, aynı dayanışma, aynı siyasi dil, aynı ruh geri dönmüştür. Türkiye nereye elini uzatırsa zafer vardır. Bu Türkiye devrimidir. Türkiye nereye elini uzatırsa orada zafer kazanılır. Kime güç verirse o ülke ya da güç ayağa kalkar. Kimlerle dayanışma içine girerse onlar yükselir. Bu yepyeni bir durumdur. Bu yirmi birinci yüzyıl dünyasının en büyük değişimidir. Bu Türkiye devrimidir.
Osmanlı gerilemesiyle başlayan, Cumhuriyetle yavaşlatılan müdahaleler çağı bugün tamamen durdurulmuştur. Artık A B D'de, Avrupa Birliği ülkeleri de, Avrupa'nın sömürgeci başkentleri de bu gerçeği kabul edecektir. Bakü'den verilen mesaj Karabağ'la sınırlı değildir. Sadece Ermenistan'a değildir. O mesaj, Türkiye ile ilişkilerini vesayetle yönetme alışkanlığından kurtulamamış olan, Müslüman coğrafyayı paylaşmak için ardı ardına talan planları yapan bütün ülkeleredir, bütün dünyayadır. Bu mesajın Kafkasya'dan verilmesi, dünyaya bir de Kafkasya'dan bakılması, kırk dört günlük bir savaşta kazanılan zaferin çok ötesindedir. O mesaj, bu kırk dört güne değil, yirmi birinci yüzyılın tamamına verilmiştir. Bundan sonra başka yerlerde, coğrafyanın başka köşelerinde de verilecektir. Çünkü Türkiye geri dönmüştür. Türkiye'yi denetlemek için baskı altında tutulan bir ordunun, Türkiye ve coğrafya için harekete geçmesinin hazımsızlığı bütün dünyada hissedilmektedir. Avrupa'dan gelen saldırı dalgalarının, A B D'den gelen Türkiye'yi durdurun çağrılarının tek sebebi budur. Ülkemize yönelik dışarıdan ve içeriden saldırıların gerekçesi budur. Çünkü bugün o ordu, bütün mazlumların yardımına koşan göklerin ordusudur. Yeniden havzasına yerleşmiş bu orduyla Türkiye, hem İslam dünyasının hem Türk dünyasının kapılarını açmaktadır. Kuzey Afrika'dan Afrika'nın derinliklerine, Kafkaslar ve Orta Asya'dan Güney ve Güneydoğu Asya'ya, adına Orta Doğu dedikleri İslam ana coğrafyasının her köşesine kadar ilmik ilmik, adım adım bir büyük hesabı işlemektedir. Bu hesap, dünyanın doğu batı olarak bölündüğü bir çağda, insanlığın ana vatanı merkez coğrafyayı harekete geçirmekte, yeni bir ortak gücün inşasına öncülük etmektedir. Bir millet, iki devletin ötesinde cümleler kurma zamanı gelmiştir. Artık Azerbaycan için bir millet, iki devletin ötesinde cümleler kurma zamanı geldi. Çünkü Bakü'deki fotoğraf iki ülke sınırlarının çok ötesine taştı. Doğu kapısında müthiş bir güç inşa edildi. Azerbaycan, Güney Kafkaslar'da bir Türk devleti değil, bir jeopolitik güç olarak öne çıktı. Türkiye'nin küresel mücadelesiyle Azerbaycan'ın varoluşu örtüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, destanlar devam edecek dedi. Bundan sonra ittifaklar bölge bölge dolaşacak, zaferler ardı ardına gelecek, coğrafyanın her köşesinde hissedilecek. Çünkü artık zaferler çağı başladı. Buna inanıyoruz. Aklımızla, kalbimizle, tarih bilincimizle, siyasi genetiğimizle, Atlantik'ten Pasifik'e uzanan ortak kimliğimizle inanıyoruz. Hamasetle değil, akılla, bilgelikle inanıyoruz. Çünkü bunun bilinç ve güçten geçtiğini biliyoruz.
Karabağ'daki zaferin sadece askeri teknoloji olmadığını, bir zihinsel dönüşüm olduğunun farkındayız. İşte Türkiye'nin attığı adımlar tam da bu. Akıl dolu, iyi hesaplanmış, yüzlerce yıllık siyasi kimlik ve coğrafya jeopolitiği üzerine kurgulanmış adımlar. Öyleyse Türkiye şaşırtmaya devam edecek. A B liderleri Türkiye'ye yaptırım gündemiyle toplandı. Hiçbir şey yapamayacaklar. Ama en çok onlar şaşıracak. Fırat Kalkanı Harekatı başladığı gün bu daha başlangıç demiştim. Şimdi durun, daha çok şey göreceksiniz diyorum. Çünkü hala başlangıç dönemindeyiz. Henüz hızlanmadık. Biz burun kıvırıp kibirlenenlerden değiliz. Biz yüreğini ortaya koyan yükseliş döneminin öncüleriyiz.